Evet, bir spor gündemi programında yine Hüseyin Şuekinci ile birlikteyiz her zaman olduğu gibi. Merhaba Hüseyin.
Merhaba abi, sağlıklı günler diliyorum.
Hep beraber. Evet, biraz hani sporun gündemi hızlanmaya başladı. Bizim de programlarımıza tekrar başladık. Şimdi tabii sporun derken aslında maalesef biraz spor dışına çıkıyoruz bugünlerde. Öncelikle Fenerbahçe Kulübü ile Futbol Federasyonu arasında bir kavga var. Aslında hani deyim yerindeyse tartışma, demeç kavgası tabii ki bu. Ve bu noktaya nasıl geldik? Neden bunlar oluyor? Önce seni dinleyelim bu konuda.
Abi biz maalesef her hafta olduğu gibi bu hafta da hani hep sporu konuşalım diyoruz ama öncesinde yaşanan gelişmeler maalesef gündemimizi belirliyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in yaptığı açıklamalar Fenerbahçe camiasını gerçekten oldukça kızdırdı. Buna ağırlıklı olarak buna değineceğiz. Şimdi öncelikle ben şu notlarıma bakıyorum abi. Şenes Erzik, Türk futbolu Şenes Erzik'ten sonra ki 89-97 yıllar arasında başkanlık yapmış. Futbol Federasyonu başkanları hep iş adamlarını görüyoruz başkanlık yapanların ve 23 yıldır, 87'den günümüze 23 yıldır sportif başarılar değerlendirirsek sonuç ortada. Evet, kulüpler bazında ciddi başarılarımız var. Türkiye'nin dünya üçüncülüğü var, Avrupa üçüncülüğü var. Ancak şu an geldiğimiz noktada 15 milyar liralık bir borçla karşı karşıyayız. Kulüpler ekonomik durumu maalesef ülkemizin ekonomik durumu gibi geleceğe yönelik ümit vermiyor. Özdemir'in açıklamalarına gelirsek abi, Özdemir bildiğiniz gibi önemli, Türkiye'nin önemli iş adamlarından. Son yıllarda aldığı ihale gündemde. Ama bir ekonomi programına katılıyor. Instagram üzerinden katılıyor. Ki bu aslında bize de haksızlık. Hani evet hatırınız gönlünüz olabilir ama bir ekonomi, bir iş adamı titrinizle katılabilirsiniz. Ancak kurumsal siz Futbol Federasyonu Başkanı kimliğiyle katıldığınız zaman burada söylemleriniz çok önemli. Yani söylediğiniz şeyleri niye ağzımızda 32 diş var abi? Bunun böyle yaparsak hani dilin kemiği yok derler yani. Çıktığı zaman geri getiremezsiniz o sözleri.
Instagram üzerinden katılması ayrı bir konu ve siz Futbol Federasyonu olarak ki as başkanı olduğunuz bir dönemde 9 yıldır şike yok ifadesini kullandığınız zaman bunun geri dönüşü yok. Siz as başkansınız. Yani Futbol Federasyonu Başkanı'nın o kadar çok pot kırmaları var ki bunlara değinip zamanımız kısıtlı, çok fazla değinmeyeceğim ama şunu vurgulayabiliriz. Bu sürece Fenerbahçe ile yaşanan bu sürece ki as başkanlığını yapmış bu sürece dünden bugüne gelinmedi. Onu kısaca özetlemek isterim abi. Bildiğiniz gibi Zorlu'da Zorlu buluşması var. Orada ofisi ve şey de var.
Evet.
Zekeriya Alp de var.
Hı hı.
MHK Başkanı. Ya Futbol Federasyonu tabii ki kulüplerin sıkıntılarıyla ilgili bütün kulüp başkanlarıyla görüşebilir. İstediği yerde görüşebilir. Ama siz özel bir görüşme yapıp daha sonra bunu basına sızdırırsanız burada art niyet aranır yani abi. Ki pazar günkü Sözcü yazarı Ege Cansen'in çok güzel bir sözü var. Onu not aldım. Siyasi bir düsturdu diyor. Olay yok, vesile var, haber yok, propaganda var. Ki biliyorsunuz Fatih Terim Galatasaray sezona kötü başlamıştı ve bu sene zorlu geçecek şeklinde buraya bir gönderme yapmıştı.
Hı hı.
Buyurun size müthiş bir propaganda. Ki o süreçten sonra zaten Fenerbahçe'nin gidişatına bakın. Sezona çok iyi bir başlangıç yapmıştı. Deyim yerinde ise tepe taklak oldu. Bu var. Bir önemli husus lisans kurulu çatlağı var. Bildiğiniz gibi Moldova maçı öncesi yönetim kurulu toplanmıştı Futbol Federasyonu.
Ya.
Önce işte harcama limitleri işte %30 kimseyi tanımayız vesaire dendi. Sonra %40'a çıkarıldı kulüplerin baskısıyla. Hani şey gibi hafta sonu yasak var yok. Hani insanlar, annem de yaşadı, çantasını hazırlıyor, Yalova'ya gidecek, hop yasak var.
Ya.
Tekrar planlar, programlar iptal ediliyor. Sonra Erdoğan'ın ya gönlüm el vermedi ki bu işler gönül işiyle olmaz yani, hani bilimsel karar.
Bilim ya yani.
Yani o konudan konuya geçiyoruz ama bunlar birbiriyle ilişkili.
Hı hı.
Evet, annem sonuçta Yalova'ya gitti ama hani bunun gibi ya, ciddiyet isteyen kararlar bunlar abi. Ve bu limitle ilgili biliyorsunuz Fenerbahçe'ye minimum düzeyde, o da sezon artık bir transfer sezonu bitmesine çok kısa bir süre cüzi bir limit tanındı. O sırada da bizim transfer yapmamızın önüne geçildi diye Fenerbahçe'nin eleştirisi vardı.
Hı.
Daha sonra 19 Şubat'ta Sayın Ali Koç'un düzenlediği basın toplantısında Özdemir'in sözlerine bir atıf vardı yani. Çünkü Özdemir hakemler üzerinden tribünleri kışkırtıyorlar gibi yine suçlayıcı bir dil kullanmıştı. Bu zaten iyice gerilen İpleri daha da gerdi diyebiliriz ve son söylenen işte ekonomi programında söylediği bu talihsiz diyeceğim çünkü daha sonra düzeltmesi var ama düzeltme de değil yani. Hani özür kabahatinden büyük derler ya.
Hı hı.
İpleri tamamen gerdi yani abi. Ve şu an Türk sporunun konuşulması gereken konular bunlar değil.
Evet.
Şimdi birazdan değineceğiz. Trabzonspor'un şu an şampiyonluğun en önemli adayı Avrupa'ya katılamama, Şampiyonlar Ligi'ne, olası Şampiyonlar Ligi'ne gidememe ihtimali var.
Hı hı. Yok.
Biz bunları işte oyuncu yetiştirememe, işte finansal sorunlar, bunları konuşacağımıza bu tür şeyleri konuşuyoruz. Bu yüzden söylemler çok önemli abi. Hani son olarak bu konuda şunu da söylemek isterim. Bildiğiniz gibi Özdemir'in kayınbiraderi
Hı hı.
Temmuz sürecinde müebbet aldı, sonra tahliye edildi, tekrar bırakıldı falan. Şimdi ben burada söylesem ya senin işte Ocak ayında oğlunla gelin de gözaltına alındı. Acaba ne iş? Amiyane ifade kullan. Bunu söyleyip sonra geri çekilsem. Hani anlatabiliyor muyum abi? Ben meramı yani çünkü oğlunu da tanımam, gelini de tanımam.
Evet.
Herkes suçu somutlaştırıncaya kadar masumdur sözü var ya abi. Buna benziyor yani abi.
Evet.
Hani iş adamı titrini ya bir kenara bıraksın ya da futbolu bu şekilde kaosa sürükleyecek ifadelerden uzak dursun Özdemir. Çünkü Fenerbahçe 3 Temmuz'da ki kas davasını geri çekmesi de var yine Özdemir'in bildiğiniz gibi kas davasının geri çekilmesinde ki onu Fenerbahçe büyük ihtimalle kazanacaktı. Hani çok şey var abi, çok talihsiz, hiçbir faydası olmayan, hele ki bu pandemi sürecinde bizim birleşmemiz gereken ki bu süreci kullanıp ya şu Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki bu camianın artık ebedi dostluğunu pekiştirelim. Bu geçmişteki yaşananları artık bir kenara koyup ortak sorunlarımız var.
Hı.
Hani nasıl ki ülkemizin ekonomik sorunları var ya abi, pratik çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bunun için önemli fırsatlar varken böyle saçma sapan bir şeye dönmesi, muhabbete dönmesi çok can sıkıcı maalesef. Sonuçta bu bir spor. Futbol yani içi havayla doldurulmuş bir plastik. Biz ona top diyoruz ki hakaret olarak da kullanılıyor. Alt tarafı top yani. Hadi.
Evet. Aynı oyun, bir oyun, bir eğlence.
Oyun, eğlence.
Evet.
Yani hizmet sektörü değil ki alınması gereken bir sektör aslında.
Evet. Evet. Şimdi yani aslında değindiğim önemli noktalar var. Birincisi, hep bunu söylerim sık sık. Ya üstelik Nihat Özdemir basın sözcüsüydü Fenerbahçe'nin ve o zamanki yıllarda hep tabii biz gazeteci olduğumuz için biraz farklı noktalara dikkat ediyoruz. Ya özneyle başlayıp yüklemle biten bir tek düzgün cümlesi yoktu. Hep devrik cümle, bir anlatma sorunu olan bir insan, bir meramını anlatma sorunu olan bir insan. Bu tarz.
Burada eğitimimizde <laughs> Evet abi.
Evet. Bu tartışma.
Yani yumuşak G'de yazdığını bilmeyen başbakan gördü bu memleket abi. Normal.
Evet yani <laughs> maalesef. Şimdi böyle olunca söylediği ciddi sorunlu ve burada yapacağı iş, pardon durun bir dakika ben yanlış anlaşıldım, bunu demek istedim veya böyle demek istemedim gibi bir açıklama yapmasıydı. Şimdi ben bu nedenle bunu yapmadığı için ben Nihat Özdemir'in 2000 Fenerbahçe'nin şike yaptığını düşündüğünü aklımın ucundan dahi geçirmiyorum. Çok samimi olarak. Ama bir siyasi süreçte kullanıldığını düşünüyorum. Yani burada bugün, dün özür dilerim, Hürriyet gazetesinde Selim Soydan'ın bir açıklaması vardı. Verdiği örnekler vardı. İşte yani Nihat Özdemir harcanıyor diyor. Niye? İşte Saadettin Saran örneği ortada. Bu kulübe varını yoğunu vermeye hazır Mehmet Ali Aydınlar örneği ortada. Şimdi de Nihat Özdemir diyor. Özdemir Fenerbahçe'nin şike yaptığını bırak söylemeyi aklının ucundan bile geçirmez. Evet, buraya katılıyorum. Son cümleye. Fakat Mehmet Ali Aydınlar olayı örneği. Yani nasıl bir süreçte Futbol Federasyonu'nun başına getirildi ve nasıl bir sürecin en önemli aktörü oldu. Türk futbolunu katleden sürecin aktörü oldu. Fenerbahçe'ye karşı yürütülen bir süreçte bak Fenerbahçeli başkanımız var. İşte o bile bunu diyor'a getirir. Ama halbuki o önde bir piyondu. Arkada işte Lütfü Arıboğan gibi gene bir bayan vardı Galatasaray. Sonra ya bu insanlar görevlerini bitirip Galatasaray Kulübü'nde görev aldılar. Böyle bir süreç yaşadı Fenerbahçe. Şimdi Nihat Özdemir de tam şike davalarında karar verilecekken, yani 2-3 Temmuz'da mahkeme karar verecekken tam arefesinde bu tür bir açıklamayı yapması, sonra yok yanlış anlaşıldım demeye dahi ihtiyaç duymaması, ben bunun ciddi bir politik operasyon olduğunu düşünüyorum. Bir örgütle ilişkisi var mı yok mu? Hep orada da klasik deyimi kullanıyorum. Örgüt üyesi olmamakla birlikte bu örgüte hizmet ediyor.
Evet.
Bu kadar basit benim için. Hani ben burada gazeteci olarak da böyle düşünüyorum. Fenerbahçeli olarak da böyle düşünüyorum. Yani çünkü 3 Temmuz Fenerbahçeli için kırmızı çizgidir. Birçok anlamda kırmızı çizgidir. Burada muallak ifade olmaz. Yani mesela bir milli şey diyelim, ne diyelim, kendimizi tanımlarken işte Türk'üm doğruyum diye başlıyoruz. Burada bir muallaklığımız var mı? Yok, beni yanlış anladın. Şeyiz. Atatürk değerleri konusunda bir muallaklık söz konusu olabilir mi? Bunun gibi Fenerbahçe değerlerinde de 3 Temmuz kırmızı çizgidir. Bunun üzerinde zikzak yapılamaz diye düşünüyorum ve yani Burada Nihat Özdemir'in hani şapkasını önüne koyup ciddi ciddi düşünmesi, samimi ise, bunu da söylüyorum. Yani bilmeden kullanıldıysa, bilerek yapıldıysa zaten yapacak bir şey yok. Bunu bir gözden geçirmesi lazım diyorum.
Fenerbahçe özellikle 3 Temmuz sürecinde varını yoğunu ortaya koyan bu programa katılmadan önce mesela İlyas Bulca ile görüştüm. Fenerbahçe Derneği Başkanı. Gerçekten gerek Silivri'deki davada olsun, Fenerbahçe'nin taraftarları organize eden ki 500 bin kişi eğer toplandıysa, toplanabildiyse Kadıköy'de, Bağdat Caddesi'nde.
Avukattır kendisi de zaten.
Aynı zamanda hukukçudur. O geçenlerde güzel bir yazı paylaştı. Ya şimdi her şerden bir hayır doğar denir ya abi. İlyas abi de şu vurguyu yapıyor paylaştığı yazıda. Ya hani evet, çok farklı konularda çok farklı düşünebiliriz ancak bugün birlik olma zamanı. Bu anlamda yine Fenerbahçe taraftarlarını birlik, bütünlük içinde hareket etmeye davet eden bir çağrısı vardı. O da çok değerliydi yani. Çünkü Fenerbahçe taraftarı da maalesef bölünmüş durumda ki normalde yani abi 10 yılda çok Fenerbahçe camiası gerçekten müthiş yıprandı. Ki bunu Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu dahi birçok kişiden duydum. Ya bu süreçte Fenerbahçe dışında başka bir kulüp bu gadre uğrasaydı ayakta kalamaz değil diye. O anlamda o İlyas abinin o taraftarların birleşelim ve hani bu konuda Nihat Özdemir'e tepkimizi gösterelim çağrısı da önemli.
Evet.
Onu da paylaşmak isterim. Ki ihraç edilecek mi sorusu var. Ona da yine ihraç etmek, şirin gözükmek istediği kesimlere Fenerbahçe'yi karşıma aldım diyeceği için mükafattır ifadeleri var. Başkan Vekili Semih Özsoy'un. Şu an için bir ihraç gündemde değil. Hani mağdur edebiyatı yaparlar ya. Mağdur edebiyatı yapmasına fırsat vermeyelim gibi düşünceler de var. Onu da paylaşmak istedim.
Evet. Şimdi bu konuda benim de söyleyeceklerim var da bir kısa ara verelim. Sonra devam edelim. Bir müzik aramız var. Tekrar devam edeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, ben Kamil Erdoğdu, Hüseyin Şuekinci ile birlikte spor gündeminde yine birlikteyiz. Şimdi Fenerbahçe Kulübü ile Federasyon Başkanı Nihat Özdemir arasındaki gerilimden bahsediyorduk. Bir yerde kaldık. Şimdi hani ihraç edilmeli mi kulüpten konusu gündeme geldi. Şimdi burada bir sözü var ya işte Ben Fenerbahçelilerden en çok tepkiyi Fenerbahçelilerden görüyorum diyor Nihat Özdemir. Demek ki doğru yoldayım gibi bir ifadesi var. Bu da son derece talihsiz. Yani Hüseyin sen de çok iyi biliyorsun ki şimdi spor camiasında da spor yorumcuları, spor gazetecileri arasında da hani tarafsız olduğunu göstermek isteyen önce bir işe Fenerbahçe'ye saldırmaktan başlıyor. Onu yapıyor ki ben tarafsızım bakın demek, böyle bir ihtiyaç doğdu toplumda. Yani Fenerbahçe gerçekten basında olsun, sportif başarılarda olsun, alanda olsun çok baskın konumdaydı. Özellikle 70'li yıllar, 60'tan sonra 70'li, 80'li yıllarda Fenerbahçe'nin basındaki etkisi çok ciddiydi, ağırlıklıydı. Fakat daha sonra o zaman tabii bir de spor basınının ne diyelim liderliğini yapan Namık Sevim Milliyet Gazetesi vardı. Tercüman Gazetesi 10 sayfa spor yapardı. Yani gazetelerin spor üzerindeki etkisi çok çok farklıydı.
Abi burada şu da var abi, özür dilerim araya girdim. Ya Fenerbahçe kaybettiği zaman tirajı düşüyor.
Özür dilerim.
Gazetelerine abi, onlar olur yayın kazaları.
<laughs>
Fenerbahçe kaybettiği zaman gazetelerin tirajı düşüyordu yani. Öyle de bir durum vardı yani.
Evet, evet.
Burada hakkını teslim etmek lazım. Fenerbahçe hani çok talep gören, çok ilgi gören bir camiaydı. Ki hala öyle de işin bir de bu boyutu var yani. Onu vurgulamak istedim.
Tabii tabii. Yani ben yanlış hatırlamıyorsam ya 90'ların başıydı. O zaman çalıştığım dergiye bir haber hazırlamıştım. Basın Fener yazar diye. Çünkü Atilla Gökçe, Necip Kapanlı gibi isimlerle görüşmüştüm. Şunu söylemişlerdi. Yani Fenerbahçe taraftarı özellikle kazandığında o başarıyı tekrar okumak isteyen bir kitledir. Ve mesela Fenerbahçe'nin kazandığının ertesi günü Kadıköy iskelesindeki bayilerde gazeteler kalmıyordu diyor. Yani o derece satıyordu.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Fakat sonra yani ben bunun bilinçli yönlendirildiğini düşünüyorum ve başını da Hıncal Uluç'un çektiği bir söylem gelişti. Fenerbahçeli medya, Fenerbahçeli medya. Ya ortaya bakıyorsunuz, ortada Fenerbahçeli yok. Fenerbahçeli'yi kollayan kimse yok. Çok açık bir şekilde zaten başta kendi çalıştığı basın kuruluşu Trabzonlu bir şirketin olmuş ve Trabzon'un basın organı gibi çalışıyor Trabzonspor'un spor sayfaları. Yani bu artık Fenerbahçe bu nedenle hakikaten eski basındaki etkisi yok. Bunu kabul etmek lazım maalesef.
Cansen'in o haber yok, propaganda var sözü cuk diye oturuyor abi.
Evet, evet.
Hani Fenerbahçe medyası dedi.
Propaganda ile götürülüyor işler yıllardır.
Aynen. Ve bu nedenle de yani şunu da söylemek istiyorum. Fenerbahçe şu anda bir kritik aşamaya gidiyor. Yani özellikle şike davaları. Ya 3 senedir Yargıtay'a bozulması için gönderilen karar 3 seneyi geçti, çıkmadı. Fenerbahçe'ye kurşun sıkıldı, faili bulunmadı, aranmadı. Fenerbahçeli futbolculara Mehmet Topal'la genç futbolcuya kurşun sıkıldı, bulunmadı. Yani bütün bunlar ortadayken ve bunlar konuşulmadı bile. Yani basın bunları konuşma.
Evet.
Hani Fenerbahçeli basın vardı ya, o kapatıldı gitti ve Fenerbahçe ya o ilk otobüs kurşunlandığında biz çok iddialı söylüyorum bu sözümü. Eğer o eylem Allah göstermesin başarıya ulaşsaydı Türkiye iç savaşa giderdi. Ve biz dünyaya o kadar yabancı futbolcunun ölümünü anlatamazdık.
6 kıtadan futbolcu var abi. Hani Latin Amerika'sına, Avrupa'sına yani çok ciddi bir Türkiye adına da çok ciddi bir imaj kaybı olur.
Ay, evet.
Tabii ki can kayıplarının yeri hiçbir şekilde doldurulamaz da. Çok
Buna hatırlarsan yani ya bu iş çözülene kadar lige ara verelim dendi. Ha siz sakatları iyileştirmeye çalışıyorsunuz gibi ucuz bir cevap verildi. Yani ben bu anlamda zaten Türk futbolunda bundan sonra değişecek varsa hakikaten her şeyimizin ortak olduğunu anlamalıyız. Kaderimiz ortak bizim. Aynı gemideyiz lafı boş bir laf olmamalı. Biz aynı gemideyiz. Fenerbahçe varsa Galatasaray var, Galatasaray varsa Beşiktaş var, o varsa Fenerbahçe var, Trabzon varsa Türk futbolu var, Anadolu futbolu var.
evet.
Bunu bilmeliyiz, anlamalıyız ve ortak bir çıkış yolu aramalıyız ve artık da şu en büyük benim, benden başka büyük yok bir şeyini bir kenara bırakalım. En iyi ben, en örnek benim. Bu gençliğe en çok ben örnek oluyorum yarışına girelim. Biz şampiyon olmak zorunda değiliz büyük kulüpleri, yani büyük kulüpleri şey için anlamıyla söylüyorum, geçmişleri açısından söylüyorum.
Aynen.
100 yılı aşkın geçmişleri var. Şampiyon olmak zorunda değiller, örnek olmak zorundalar bu topluma. Bundan sonra da böyle şu yıldızı getirdik, bu yıldızı getirdik. O durumda değiliz. Şu an resmi rakamlara göre korona krizinden önce 4,5 milyon işsizin olduğu bir ülkedeyiz ve buna korona kriziyle birlikte yeni işsizler eklendi. Her 4 gencimizden biri, her üniversite, 3 üniversite mezunundan biri işsiz. Yani elimiz, yani şey ne diyelim, şapkamızı hakikaten önümüze koyalım ve düşünelim. Türk futbolu açısından, Türk sanatı açısından, yani her açıdan, sadece şey değil.
Kesinlikle abi. Yani Futbol Federasyonu Başkanı'nın değişmesiyle başlayabiliriz bu işe abi.
Ve
Hani gene çok üzerine değer verdiğim sporun içinde olan bir arkadaşım. Hani çalıştığı kurumu belirtmek istemiyorum. O anlamda afişe olsun istemiyorum. Mesela Hamit Altıntop'u önerdi abi. Ya ben de gönlüm şimdi hakikaten sıraladı gerekçelerini de. Hamit Altıntop Avrupa'da Altyapısında yetişmiş. Çok önemli kulüplerde oynamış. Türkiye'yi biliyor, Galatasaray'da oynadı yıllarca. Hani ve ya futbola, spora böyle işte değişik çıkarlar güderek yakinen tanıdığı için de paylaştı diyorum ya, bu spontane gelişen bir olay abi. Yani bir yarım saat önce bu fikrim yoktu yani. Onu paylaşmak isterim. Hani Hamit Altıntop ismini veriyorum ama bu tarzda insanların hani işi bilen,
Sporun içinden gelen, kendini geliştiren.
öyle bir baktığınız zaman siyasilerle oraya buraya yanaşmamış. İşte var sporcular kulüplerde bile yani kişiliklerini hakikaten sorgulayacağımız insanlar tanıdık bu süreçte maalesef.
<laughs> Yani
Yani ve işte birçok işte Futbol Federasyonu'nun aslında enerjisini işte bu tür saçma sapan konulara değil de ya biz altyapıdan nasıl futbolcu yetiştirebiliriz? İşte bugün baktığınız zaman Euro 7 lira abi. Yıl sonuna doğru 10 lira olacağı söyleniyor. Bu ekonomistlerin öngörüsü. Buradan yetiştireceğin bir sporcu 100 bin euroya gider oynar. 700 bin lira para yapıyor Türkiye şeyle abi.
Ya.
Hani biz buradan sporcu ihraç edebiliriz. Ve belli şartlar koyarsınız. Çok yüksek gelirli futbolcu oynatırsanız bu kadar vergi vereceksiniz diye. Hani limit koyarsanız ki bu süreç bunu da gerektiriyor. Bu konuda işte devlet bu konuda, Maliye Bakanlığı bu konuda, işte Spor Bakanlığı, bu federasyonun sunacağı işte ya bunlara bu konuda bize yardımcı olun gibi özetle enerjisini sporun gelişmesine katkı sağlamak adına bir şeyler yapma, somut çözüm üretime geçmeleri lazım. Böyle kısır döngülerle, popülist çıkışlarla değil, birilerine yaranma şeklinde olmamalı çıkışları. Enerjimizi biz de spor medyası olarak bu konuda ya bizim de basının da önemli görevleri var.
Doğru.
Biz de üzerimize düşen yapmaya hazırız. Yapmaya da gayret ediyoruz elimizden geldiğince.
Şimdi aslında farklı bir mecraya girdik. Son olarak da bu Trabzonspor'a verilen cezadan bahsedelim.
Evet.
O konuda neler diyeceksin?
Ama ben zaten aslında oraya bağlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Trabzonspor'un başkanı Hacı Osmanoğlu. Ben bir programda şunu yapmıştım. Bir yabancı bir futbolcuyla sözleşme yaparken eski başkan Hacı Osmanoğlu ki
Eski başkanı. Evet. Evet.
hakemleri statta alıkoydukları için 8 ay 10 gün hapis cezası da almış bir başkan. Trabzonspor'un bugün yani nasıl ki Türkiye ekonomisi dünden bugüne bu duruma gelmediyse Türk futbolu da öyle. Hani işte diyoruz ya 23 senedir başkanları yönetiyor.
Yani.
Maalesef ekonomisini alt üst ettiler popülist yaklaşımlarla. Şu örneği kısaca vermek isterim. Çünkü bunu futbolculara tanıtırken söyledi. İşte Avrupa'da işte Avrupa şampiyonluğu olması durumunda 500 bin euro mu ne şey istiyor, bonus. O da diyor ya ben onu sildirdim 500 binde. Ya emin değilim ama 10 milyon diye hatırlıyorum. Çünkü onu canlı yayında da vurgulamıştım, 10 milyon olsun. Ben de onu şunu söylemiştim. Ya şampiyon olacağına inanmıyor kulübünün.
Hı hı.
İşte çok ciddi geliri var. Hani cebinden mi verecek? Hani babasının parasını dağıtmıyor. Baktığınız zaman bugün Demirören'e bakıyoruz. Beşiktaş 3 yıllarca feda sezonu geçirdi Demirören nedeniyle. Yani kulüp başkanlarının tüzüklerine mutlaka bunu işte belki Spor Bakanlığı işte devlet bu anlamda öncülük edebilir, yani dayatma yapabilir. Sorumluluk önemli olan abi. Yani şimdi siz benimle diyelim ki işte Hüseyin bizde gel program yap. Benimle 25 yıl sözleşme yapsanız böyle yüksek ya siz belki işte 5 sene sonra bu gazeteciliği bırakacaksınız. Ben artık tatil yapacağım.
Hı.
Kamil Erdoğdu olur. Şimdi kızımla gezeceğim diye.
Hı.
Ama 20 yıl daha var. Hani bunu sizin çalıştığınız kurum buna onay verir mi abi? İşte Hüseyin şu ekinci 25 yıllık bir de yüksek rakamlı.
Evet.
Bunun gibi şimdi baktığınız zaman bunu Fenerbahçe'de de var maalesef. Galatasaray'da da Beşiktaş'ta da. Yani Fenerbahçe'nin stat isim hakkı satıldı işte 10 yıllık 10 yıllığına. 10 yıllık geliri öp kullandılar abi. Hani kulüpler nasıl ki biz diyoruz ya işte köprüler işte geçmediğim çöplere para ödüyoruz. 25 yıllık, 49 yıllık malum şeyler var. Ya iktidar 4-5 yıllığına geliyorsun yani. Türkiye'nin 25 yılını ipotek altına alamazsın. Bu noktada da kulüplere iç tüzüklerinde somut bir değişiklik yapmaları ve mesul olmaları lazım abi.
Hı hı.
Yani 2 sene, 3 sene popülist ben de getiririm işte çok değerli futbolcuları çok yüksek rakamlarla kulübe getiririm ama daha sonra çeker giderim örneği var. Kocaeli Spor'un işte amatör kümeye kadar düştü. Bu anlamda değişiklik yapılmadığı sürece abi kulüplerin bu durumda olması kaçınılmaz. Ve keşke ben Trabzonspor ya da bunu Trabzonspor'dan örnek veriyorum ceza aldığı için. Ya bunda sorumluluğu imzası olan insanlar ya hesap mı vermeli? Demirören'den hesap soracağız dedi Fikret Orman, sormadı. Yani bunlar da lafta kalıyor maalesef.
Evet. Evet.
Ve işte kulüpten işte hakemleri şey yaptığı için 8 ay ceza almış bir adamı siz ihraç etmiyorsanız o zaman çizginizde problem var yani.
Doğru, doğru. Aynen öyle.
İşin özeti yani Trabzonspor acı bir örnek.
Evet.
30 yıl sonra siz şampiyon olacaksınız ve Şampiyonlar Ligi'ne gidememe ihtimaliniz var. Ya da sahaya çıkan futbolcuya nasıl Avrupa'da oynayamayacağız psikolojisi performansını da etkiler abi. Bunun birçok yan etkileri var.
Hı.
Bunu söylemek isterim yani.
Evet.
İş çok basit. Hani süremiz az diye yapmak istemiyorum.
Doğru. Doğru. Haftaya lig de başlamış olacak. Yine daha çok futbol konuşacağız inşallah diyelim.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Evet.
İşte Trabzonspor, Fenerbahçe, Kayserispor maçlarıyla başlayacak.
Evet.
Dileriz bir de hani o korktuğumuz şeyler başımıza gelmez. Gerekli tedbirler alınır. Çünkü ben hafta sonu var haberler abi. Hani milletimizin de tamam 9 hafta sonudur dışarı çıkmamışız ama öyle sanki yıllardır böyle o müebbet hapis cezası almış da dışarıda insanlar o tedbirler uyulmamış, işte çöp şeyler
Doğru. Doğru.
Maalesef.
Kalırsa yani dikkat etmek gerekiyor abi.
Evet.
Hani nasılsak öyle yönetiliriz abi. Hani biz önce her zaman iğneyi, çuvaldızı kendimize saplamamız gerekiyor.
<laughs>
İşin özeti bu yani.
Doğru. Peki. Çok teşekkürler Hüseyin, katıldığın için ve güzel sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, ben Kamil Erdoğdu ve Hüseyin Şuekinci ile birlikte spor gündemini bugünlük tamamlıyoruz. Haftaya güzel futbolla, güzel konularla birlikte olmak dileğiyle öncelikle sağlıklı günler diliyoruz.